Her yerine dağıttık sellukaları. Bu sene onlar çiçek açtı bazı arkadaşlarımızla. Bazılarında maalesef olumlu sonuç elde edemedik. İnanılmaz güzellikte bir çiçektir selluka ve kokusu inanılmaz güzelliktedir. Böyle bir zarafet nasıl kaybolmuş hayret etmek lazım. Bu sene
Halbuki bizde Kıbrıs'ta hiç kaybolmadı. Her zaman olan bir bitki.
sanıyorum Türkiye'de hızlı şehirleşme bahçeleri ortadan kaldırdığı için böyle hassas çiçeklerin çoğu da bahçelerle birlikte ortadan kalkmış.
Evet.
Biz de tekrar bunları yaşatmaya çalışıyoruz. Tohumlarını bulup bütün Türkiye çapında dağıtmaya çalışıyoruz.
Evet, Mehmet Bey, ilave edeceğiniz başka bir şeyler var mı programımıza? Özellikle sonbaharda bahçelerinin bakımını yapmak isteyen dinleyicilerimize neler önerirsiniz?
Sonbaharda ben yine hemen sellukaya bağlamış olayım.
Buyurun.
Bu türden bitkiler soğuğa karşı zaman zaman hassas olabiliyorlar. O yüzden özellikle Türkiye'de ilk defa yetiştiren arkadaşların kökünü korumak için önlemler almaları gerekiyor. Kök kısmını soğuğa karşı koruyacak otlarla sarmakta sayısız fayda olacak. Dışarıda duran bonsailerimiz için de gene soğuğa karşı önlemler almamız gerekiyor. Çünkü ne de olsa saksıda olan bitkiler olduğu için bunlar şiddetli soğuklar zarar verebilir bitkilerimize.
Evet. İsterseniz programımız için bugünkü hazırladığım müziği de dinleyelim. Her programda program süresinde bir müziğimiz var.
Evet.
Geçen defa Kıbrıs'a özgü bir müzik seçmiştim. Bugün de öyle. Kıbrıs'ın kendi ses sanatçılarının veya topluluğunun söyleyeceği bir eser. Gaziset söyleyecek Feslikam.
Sensin benim canım, tatlı sevgilim. Sensin benim canım, tatlı sevgilim. Sen gönlümde açan feslican çiçeğim.
Gönlümde açan feslikan çiçeğim. Kız seni görünce oynar yüreğim. Kız seni görünce oynar yüreğim. Canımsın feslikanımsın, ben ayrılamam. Yarini tatlı dudağından ayrı kalamam. Canımsın feslikanımsın, ben ayrılamam. Kucak kucak uyur iken ben uyanamam. Feslikanda kınmış yarimi koynuna, Feslikanda kınmış yarimi koynuna. Ben dolira bağlamış güzel boynuna, Ben dolira bağlamış güzel boynuna. Soyup da uzansam beyaz koynuna, soyunup da girsem pambık koynuna. Canımsın feslikanımsın, ben ayrılamam. Yarın tatlı dudağından ayrı kalamam. Canımsın feslikanımsın, ben ayrılamam. Kucak kucak uyur iken ben uyanamam.
Feslikan ekerkan yar saksısına, feslikan ekerkan yar saksısına, usul usul dolandım onun arkasına, usul usul dolandım onun arkasına. Üf deyip üfürdüm ben lambasına, püf deyip üfledim ben lambasına. Canımsın feslikanımsın ben ayrılamam, yarimi tatlı dudağından ayrı kalamam. Canımsın feslikanımsın ben ayrılamam, kucak kucak uyur iken ben uyanamam.
Sevgili dinleyiciler, Tarımı Tartışalım programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ağaçlar.net web sitesinde et obur ve orkide bitkilerinde uzman arkadaşımız Garyo Mirzahanyan mikrofonumuzda. Tarımı Tartışalım programına, Sim Radyo'ya hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim sizler.
İyiyiz.
Et obur bitkiler hakkında geçtiğimiz programda bize bilgiler vermiştiniz, orkideler hakkında da.
Evet.
Bunların sonbaharda özel bir bakımları var mıdır, yoksa bakımları aynen devam edip gidiyor mu?
Yok, yani her bitkinin sene içinde bir yaşam vegetasyon periyotları vardır. Etoburlarda da, orkidelerde de biraz değişiktir. Etoburlarda şimdi bazıları dormansiye giriyor, yani dinlenme dönemine giriyor. Bu soğancıklarına geri çekilme demek, dinlenmek demek, gelecek sene için güç toplamak demek. Orkidelerde de biraz konu daha ters oluyor. Burada çiçeklenme dönemine hazırlanmak demek. Tropik orkideler çiçeklenmeye hazırlanıyor. Örneğin katlayalar, falenopsisler. Bizim orkidelerse topraktaki salepgillerimiz filiz vermeye başlıyor ve ilkbahara doğru, Şubat'a doğru çiçeklenmeye geçiyorlar. İşte o zaman da biz salepleri talan ediyoruz.
Tabii Kıbrıs'ta da endemik orkide bitkileri var. Tahmin ederim ki sayıları 8 veya 9 tane.
Evet.
Bunlar korumaya alınmış. Doğadan sökülüp başka bir yerlere götürülmeleri yasaklanmış ve bu yönde turizm oluşturulmuş.
Evet.
Bu bitkileri görmek için dünyanın çeşitli ülkelerinden insanlar buraya kadar geliyorlar. Ve doğada kendiliğinden yetişenler bunlar. Evlerimize aldıklarımızla ilgili olarak çiçeklenmeleri veyahut uzun süreli çiçekli durmaları için yapabileceklerimiz neler?
Orkideler genelde uzun süreli çiçeklenendir. Yani tropik orkideler, falenopsisler veya katlayalar. Bunlar katlaya